Şarampole devrilen itfaiye aracında üç kişi yaralandı. Şanlıurfa'nın Siverek ilçesinde şarampole devrilen itfaiye aracında bulunan üç itfaiye eri yaralandı. Kaza, NATO yolundaki kırsal Daban Mahallesi yakınlarında meydana geldi. Alınan bilgilere göre İsmail Sandıkçı idaresindeki yangın söndürme aracı bir yangından dönerken şarampole devrildi. Kazada araç sürücüyle araçtaki Eyüp Güley ve Hüseyin Balıkçı yaralandı. Yaralılar yüz on iki acil sağlık ekiplerince Siverek Devlet Hastanesi'ne kaldırıldı. Yaralanan itfaiye çalışanlarının sağlık durumlarının iyi olduğu belirtildi. Kazayla ilgili başlatılan inceleme sürüyor.